İki göz görmese de gönül gözü ona neler yaptırıyor neler. Gölcük ilçesi Sofular köyünde yaşayan altmış bir yaşındaki Mehmet Öner yaşam mücadelesini asla kaybetmiyor. Geçirdiği hastalık nedeniyle iki gözünü de kaybeden Öner on dört yıldır dünyayı karanlık görüyor.
Kalbi güzel, huyu güzel olsun. Kalp kırarsam yapacak ustası yok. Şu çeşmeye bakın, içecek tası yok. Ben bu on dört yaşında buna bakıyordum. on dokuz yaşında geldi yanıma. Bizim sevgiler pazara kadar değil. Bizim sevgi mezara kadar. Eski
Umudunu asla kaybetmeyen Mehmet Öner, eşine ve müziğine ayrı bir aşık. Eşinin elini bir an olsun bırakmayan Mehmet amca, eşi için eşimi çok seviyorum. O benim can yoldaşım, canım, hayatım diyor.
bayramlara, düğünlere gidiyorduk. Bir gün bu bizim köyün üstündeydi, köyde, Başköy köyünde. Bir baktım düğünde orada, bunu gördüm bir sürü kızlardan. Bunu görünce işte kısmet de varmış, gözüme çarptı. Ondan sonra, ondan, ondan sonra baktık, o baktı, ben baktım derken birkaç senedir devam etti. Şu anda otuz sekiz senedir beraberiz. Bu evliliğin, uzun ömrü evliliğin ömrü, hayatı, sevgi, saygı. Gönülce seveceksin, yürekçe seveceksin. Böyle palavra sevgi olmaz. Şimdiki gençlik, şimdiki sevgilik e, direkten dönüyor. Eski sevgiler yürekten, yürekten. Şimdiki sevgiler e, pazara kadar. Sevgi sağlam olacak, ölünce kadar. Orada evlilikte, muamele ederken söz verirsin. İyi günde, kötü günde imza ediyorsun. Sen evleniyorsun, hastalandı bırak git. Bu olmaz. Bu Allah'a reva. Sadece sevgi ben canımda fazla seviyorum. Ben, benim can yoldaşım, hayatım canım.
Ayrıca Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ismini de ağzından düşürmüyor.
Cumhurbaşkanımıza Allah razı olsun. Allah onun yanında olsun. Allah başımızdan eksik etmesin. Allah kötülüğün eline düşürmesin.
Mehmet amca iki gözü olmamasına rağmen ipliği iğneden gönül gözüyle geçiriyor, torba dikiyor, gelen misafirlerini ise akordeonla karşılıyor.